Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız bacılarım, kardeşlerim? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız. Burada arkadaşlar bir su bardağı sütüm vardı. Ilımaya bıraktım. Sütüm ılıdı. Şöyle koyayım. Bugün çok güzel bir haşhaşlı çörek yapacağım arkadaşlar. Evet, bir su bardağı sütümüzü boşalttım. Şöyle bir çay bardağı suyum var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. Şöyle, şöyle bir tatlı kaşığı kuru mayam var. Şöyle bir karıştırayım arkadaşlar. Sizlerin yaş mayanız varsa yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Burada arkadaşlar beş su bardağı unum var, ölçtüm. Bakalım ne kadar gidecek, eledim, ölçtüm unumu. Bu günlük kullandığım su bardağı ölçümüyle. Şimdi unumu boşaltayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kontrollü bir şekilde bir tatlı kaşığı tuzumu da koyuyorum, bir tatlı kaşığı. Şöyle doldurmadım fazla, birazcık daha atayım. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yumuşak, çok güzel bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Hiçbir zaman arkadaşlar hamurumuzu, böreğimizi, poğaçamızı hiç güzel kulak memesi kıvamında olacak arkadaşlar. Değilse sert olur. Don olur yani böreklerimiz. Hamurumuz biraz toparlandı arkadaşlar. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı tereyağı koyuyorum arkadaşlar. İyice sıyıralım tabağımızı. O da ısısında arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı.
Bakalım unumuzu ölçelim ne kadar kullanmışız. Evet arkadaşlar, dört su bardağı un kullanmışım. Unumu boşalttım bardağımı. Şimdi hamurumuzun kabarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Tepsi şey olmasını bekleyeceğiz yani. Şimdi üzerine örteceğim. Bir yarım saat hamurumuzun kabarmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Üzerine örteceğim. Evet arkadaşlar. Az önce biraz şeyini aldım, havasını. Şimdi beze yapıp bir iki dakika daha şey yapacağım. Şöyle poşetimi çekeyim. Şöyle az bir un koyayım. Fazla unlamayın arkadaşlar. İki bezemiz de eşit olsun. Şimdi şu biraz daha büyük mü oldu bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi yoğurduğumuz kabımıza birini koyalım. Şöyle bu burada dinlensin. Birazcık kendine gelsin. Bunu da şöyle biraz şey yapayım arkadaşlar. Bunu da şöyle bir şey kapattım arkadaşlar. Bu da burada böyle biraz dursun bir iki dakika. Evet arkadaşlar, yeterli. Şimdi haşhaşımızı şöyle iki yemek kaşığı kadar haşhamız, haşhaşımızı koydum arkadaşlar. Şöyle açmak için de birazcık zeytinyağı koyuyorum. Sizlerin sıvı yağı da olur arkadaşlar. Ben şeker kullanmayacağım arkadaşlar, içine koymayacağım. Onu unuttum arkadaşlar. Hamurumuzu yoğururken onu video çekmemiş. Ben çekti zannediyordum. Telefonu bastım zannediyordum. Bir yemek kaşığı da şeker koydum içine. Bir su bardağı süt, bir çay bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı toz maya, bir tatlı kaşığı tuz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da tereyağı koydum. Şöyle az daha koyayım.
Şöyle zeytinyağım az kalmış arkadaşlar da o yüzden zeytinyağı koydum içine. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Şöyle az daha dökeyim. Birazcık daha dökeyim arkadaşlar. Herhalde bir çay bardağı olmamıştır döktüğüm. Zaten belli olur kıvamından arkadaşlar. Haşhaşınızın yağına şeyine göre yağını ayarlayabilirsiniz. Bir su bardağı da gidebilir. Yani benim haşhaşım yağlıymış. Yani bir çay bardağı herhalde kullandım. Bunun içine bir yemek kaşığı da şeker de koyabilirsiniz ama ben koymayacağım. Yeterli arkadaşlar, kıvamını gördünüz. Şimdi açmaya başlayalım. Fazla un kullanmadan arkadaşlar çöreğimizi açalım. Şöyle hafif yağlı bir hamur olduğu için fazla yormayacaktır bizi. Şöyle inceltebildiğimiz kadar incelteceğiz arkadaşlar. Şöyle oklavayla birazcık şöyle arkadaşlar gidip geleceğim şöyle. Yeterli bu kadar arkadaşlar. İki şeyimizi ayarlayalım arkadaşlar. Bezemizi, haşhaşımızı. Şöyle elimizle her tarafına gelecek şekilde yayalım. Dediğim gibi arkadaşlar şeker severseniz içine bir yemek kaşığı, iki yemek kaşığı koyabilirsiniz. Ben bugün şeker koymayacağım. Her tarafına yedirelim haşhaşımızı. Şöyle çekiştirelim kendimize de arkadaşlar, inceltelim.
Evet, yeterli bu kadar. Hamuru çektik sıra geliyor arkadaşlar. Bakın. Çok güzel bir hamur. Şimdi şöyle içine doğru kıvıralım arkadaşlar. Şöyle çekiştire çekiştire hem incelsin. Şimdi öbür taraftan da yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor bu tarif. Güvenerek yapabilirsiniz. Zaten yapmadığım tarifleri şey yapmıyorum arkadaşlar, yapmıyorum. Her zaman yaptığım tarifleri koyuyorum ben. Yapıyorum. Çekin kendinize doğru şöyle arkadaşlar, geliyor bakın. Şimdi ortasından keseceğiz arkadaşlar. Ortasından kestim bıçak yardımıyla. Şöyle bu kenarda biraz daha salsın kendini arkadaşlar. Bu dursun burada bunlar. Öbürünü açıncaya kadar biraz daha yumuşasınlar. Kendini salsın. Evet arkadaşlar. Şeyimizi saralım. Çöreğimizi böyle inceltelim arkadaşlar. Ortasında kalan yerleri vardır. Şimdi saralım. Ben bir tane saracağım böyle arkadaşlar. İsterseniz ikiye de yapabilirsiniz, bölebilirsiniz. Yani bu parçayı ikiye de bölebilirsiniz. Tepsimin altını yağlamadım arkadaşlar. Zaten yağlı bir hamur. Bakın dinlendiği için nasıl kendini salıyor.
Çok güzel, çok kolay bir tarif. Her evde bulunan malzemeler arkadaşlar. Bir haşhaş dik geldiği zaman, aldığınız zaman arkadaşlar yapabilirsiniz. Benim dondurucuda vardı. Çoktan beri duruyordu. Kovayla, şöyle küçük kovayla göstereyim size de. Böyle küçük kovayla almıştık arkadaşlar. Dondurucuya koyduk. Bir iki yemek kaşığını kullandık şimdi. Fazla sıkı sarmayalım. Gevşek saralım ki güzel kabarsın. Dediğim gibi bölüp iki parça yapabilirsiniz. Bak mesela ben bir tanesini bölelim arkadaşlar. Evet, böldüm. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haşhaşımızı döküyoruz. Hepsini. Gerçekten çok güzel bir hamur. Çektik sıra geliyor arkadaşlar. İçine tereyağı da koyduk ya arkadaşlar, onun etkisi de var. Şu kenarlarını şöyle bastıralım da kalın olmasın arkadaşlar. Şimdi kıvıralım. Dediğim gibi sıkı sarmayın. Gevşek sarın. Evet. İki ucundan kes, şey yaptım. Kestim ortasından.
Ben bayağı büyük yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler ortasından keserseniz küçük porsiyonlar hazırlayabilirsiniz. Ben büyük yapacağım. Benimkiler bayağı büyük oldu. Evet arkadaşlar, dinlenmiş olan çöreklerimi birazcık şöyle beş on dakika dinlendirdim. Tepsi mayası verdim. Şimdi burada bir tane yumurtamızın sarısı var. İçine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum arkadaşlar. Fırınımı açtım yüz doksan dereceye. Altı üstü güzel kızarıncaya kadar pişireceğiz. Üzerine kavrulmuş susam, susam, çörek otu koyabilirsiniz. Ben bugün koymayacağım arkadaşlar. Düz yapacağım. Evet arkadaşlar, fırınım ısındı. Şimdi altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, çöreklerimiz pişti. Haşhaşlı. Gerçekten çok güzel görünüyor. Sıcak hala. Üf. Altı üstü güzelce kızarmış arkadaşlar. Üf. Gerçekten çok sıcak. Ay. Evet arkadaşlar. Üf. Bakın arkadaşlar, tel tel ayrılıyor. Hiçbir hamurlaşma yok. Bakın. Gerçekten çok güzel olmuş. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Şöyle tadına bir bakayım. Üstü gevrek, içi yumuşacık arkadaşlar. Gerçekten harika olmuş. Bir de yanına çay. Ben çay içmem ama çay sevenler yanına bir de çay. Çok güzel olmuş arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, destek çıkmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni yapmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Destek veren vermeyen. Hayırlı günler. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.